KIZILELMA için heyecanlandıran açıklama geldi. Selçuk Bayraktar tarih verdi. Tüm iç yapısı değişti. Teknofest Yönetim Kurulu Başkanı, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar KIZILELMA hakkında çarpıcı açıklamalarda bulundu. Bayraktar, Kızılelma'nın yeniden yapıldığını ifade ederek, tüm iç yapısı değişti. Son nihai prototipini geliştirdik. Amacımız 2026'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katılmasını hedefliyoruz dedi. Teknofest Yönetim Kurulu ve T3 Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Bayraktar, NTV özel yayınında önemli açıklamalarda bulundu. Bayraktar şunları kaydetti. Teknofest için muazzam bir hazırlık var, iki katı bir hazırlık yaptık. Teknofest'in dizaynı büyülü bir diyar gibi. Teknoloji alanındaki öğrenilmiş birkaç yüzyıldır medeniyetimizin içine işlemiş bir çaresizlik var diyebiliriz. Teknofest'in başarısı gençlerimize, topluma ben de yapabilirim duygusunu aşılamak oldu. Buradan dünyaya damgasını vuracak girişimlerini çıkacağını görüyoruz. Savunma sanayimizin son 20 yıldaki başarısı Teknofest'in ana motivasyonu oldu. Teknofest'in başarısı bir özgüven devrimi, bir paradigma dönüşümü, öğrenilmiş çaresizliği kaldıran bir festival. Hava savunma dünyanın en zor teknolojilerinden biri. Saldırmak kolay ancak savunmak çok zor. Hava savunma sistemleri açısından ülkemiz her kademeyi geliştirdi. Katmanlı bir şekilde oluyor hava savunma. Bunların her kademesini aselsan geliştirdi. Ancak tüm ülkemizi kapsayacak bir hava savunma sistemi henüz geliştirilmedi. Caydırıcı olup savunmayı seçmek daha zor bir yol. Asıl olan caydırıcı olabilmek. Tüm füzeleri engelleyebilen bir hava savunma sistemi dünyada yok. Hepsinin bir sınırı. Taarruz kapasitesini geliştirip hepsini bir savunma sistemine çevirebilirsiniz. Taarruz sistemleri konusunda daha hazırlıklı olmamız gerekiyor. 5. nesil KIZILELMA gibi sistemlerle mukavemet etmeniz mümkün. Bunun yanında kamikaze dronlar gibi sistemler ile taarruz etmeniz mümkün. Üzerine koyduğunuz mühimmatların, üzerine koyduğunuz radarların kapasitesi çok önemli. KIZILELMA düşük kapasiteli üretimde. KIZILELMA bir anlamda yeniden yapıldı. Tüm iç yapısı değişti. Son nihai prototipini geliştirdik. Amacımız 2026'da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterine katılmasını hedefliyoruz. Bambaşka bir nesil olarak yeni bir sayfa oluşturuyor. Maliyeti insanlı uçaklara göre daha maliyet etkin.